Merhaba, ben Furkan. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz arkamda gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomda bir konuğum var. Yalçın, ses ver videoya.
Merhaba.
Arkadaşlar e, Yalçın gördüğünüz gibi benim partimde. E, bugün onunla oynayacağız. Eğer e, benimle oynamak isteyen Bedrock'ı olan başka e, izleyicilerim de varsa onlar da yorumlarda nickini bana yazsın. Bir sonraki videolarda neden siz de olmayın. Hadi bakalım. Şimdi oyunlar, bir sürü burada oyun var gördüğünüz gibi. Biz bugün Bedwars oynamak istiyoruz. Duo şekilde gireceğiz. Yalçın geldin mi?
Geldim. Bu arada başka mini game'ler istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Peki kanka. Evet. Ee, bir sürü daha bu mini game var bu sunucuda. Yani isterseniz çekebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda sadece şey yapıyorum. Ya alıştırma parkuru gibi bir şey. Arkadaşlar bu arada ee, bu video biraz gecikti. Ya kusura bakmayın, artık her hafta video atmaya çalışacağım. Bu video biraz gecikti. Evet.
Evet, beş saniye sonra başlıyor.
Evet. Ya şunu söyleyeyim, biz çok profesyonel oyuncular değiliz. Bedwars'ta da çok iyi olduğumuzu söylemiyoruz. Yani Yalçın da altı level, ben de altı levelim. Bakalım neler olacak. Bu arada Yalçın kanka, biz altı levelin e, ödülünü almadık. Yatağa e, bir tane şey koyuyorduk ya, ödül koyuyorduk ya, onu almamışız. Sonraki turda alalım. Arkadaşlar bu arada iki tur Bedwars oynayacağız.
Tamam.
E, artık videoları daha kısa kısa ve e, şey nasıl desem hızlı atmaya çalışacağım. İki tur Bedwars oynayacağız. Mesela. Of, adam gelmiş bile. Ben de hızlı yol çekiyorum da.
Dur bekle, geliyorum kılıçtan.
Ben de hızlı yol çekiyorum da kanka bir, biraz daha yün var mıdır?
Yetmedi mi?
Yetmedi. Kırıyor, kırıyor.
Adam kırıyor zaten ya.
Kırıyor, kırıyor.
Dur yün alalım yerine. Sen yün al, ben de şuradan alayım.
Kanka yatağı korusana, adamlar yatağa gelir falan. Şu anda yatağımız çok korumasız.
Geç sen, ben oradayım.
Yatak korumasız çünkü. Bak hemen kırıyor, şey görüyor musun şeyler? Kanka gel çek şunu.
Ee, adam kessin.
Kanka kessene şunu, benim kılıcım yok.
Yatağı koru dedin ya.
Yolu kırıyor ya hala. Ne yapıyor oğlum?
Kanka kes kes.
Hmm, geliyor. At aşağı.
Kanka ya. Öf kanka yeni oyun açıyorum ben. Hiç olmadı bu biliyor musun?
Aç.
Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Ben diyorum zaten biz çok profesyonel oyuncular değiliz. Ya ilk başta amacımız...
Altı levelde zaten zar zor olduk.
Aa, aa bir dakika ben ödülü alacağım. Yani...
Ha, doğru, ödülü aldım.
Yok kanka o e, on bir levelde. He yok.
Hayır kanka, altı levelde işte krep.
Pardon pardon altı levelde altı levelde. Sen de alsana kanka çabuk.
Allah.
Crab crab. Bak şeye gir. Your Looker'a gir. Orada Bed Topper var. Oradan crab'i seç.
Hmm, Bed Topper krep aldım.
Tamam. Ya o daha zor kırılmasını sağlıyor diye biliyorum.
Evet. on bir levelde onun bir üst seviyesi geliyor sana.
Evet bak. Arkadaşlar şimdi bu turda e, amacımız şu olacak. Biraz daha yatağa odaklanacağız. E, Yalçın sen yatağı koru kanka. Ben direkt hızlıca yol çekeceğim. Ondan sonra e, şey yapalım. Yatağı taşla kapatalım, tamam mı?
Tamam.
Tek amacım
Ben kılıç alıp arkandan mı geleyim yoksa yatağımı koyayım?
yatağı koru ya, kılıç al işte.
Tamam.
Hayır ya.
Adamlar
Hızlı yol çekeceğim diye düştüm ya.
al şunları ve ay şu, şu demirleri vereyim sana.
Bu birazcık kötü oldu, tamam. Hava yapmayacağım.
Ee, adam da yol çekiyor bu arada.
Nasıl çekiyor? Hızlı, hızlı çekti adam.
Dikkat et. Senin gibi çekiyor işte.
Oha!
Adamın kılıcı var. Bekle geliyorum.
Kanka kesti bile belki. Yani kılıcım yok.
Adam beni de kesti. Yatak gibi kesti.
Lan nasıl? Oha ya. Kanka.
Bir kere adama o kadar hızlı demir nasıl gidiyor abi?
Kanka ya. Neyse.
Adama demir o kadar hızlı gidemez ki ya.
Arkadaşlar bu arada şunu belirteyim. Bu bahane değil ama şöyle bir şey var. Toolbox diye bir olay var. Aranızda belki bilenleriniz vardır. Arkadaşlar Toolbox şu işe yarıyor. Hile aslında bir şey. Game moda geçebiliyorsunuz. İstediğiniz kodu yazabiliyorsunuz. Ve istediğiniz eşyayı alıp uçabiliyorsunuz bile. Bazı insanlar onu kullanıyor.
Mesela
Mesela e, biz arada girdiğimiz zaman ilk turda elmasa giderken elmas set olmuş insanlar oluyor. Onlar mesela yüzde yüz toolbox. Çünkü zümrüte bile gitmemiş ki.
hatta Furkan Hatta Furkan hatırlarsan geçen seninle birlikte oynuyorduk. Videoda değildik ama. Seninle birlikte oynuyorduk. Adam netherite set çekmişti ya.
Evet evet Netherite set çekti adam mesela. Netherite set Bedwars'ta bile yok arkadaşlar.
Evet.
Ya mesela Toolbox'ta şöyle bir olay var mesela Kill Aura diye bir ayar var. Onu yaptığın zaman mesela herkese tek atıyorsun abi. Yani tamam adamlar tek atmadı falan ama belki kendilerine power bastılar yani.
Veya
Mesela bak şimdi aldım. Neden? Bunlar gitmedi. Hadi bu turu ilk üçe girelim.
mesela
Yalçın bu turu ilk üçe girelim kanka.
tamam.
Bir de kanka şuraya yün yap.
Tamam.
Oradan atlayamayabilirim.
E, şurayı hemen yapayım. Bir dakika.
Mesela adamlar yatağını koruyor. Biz taşla koruyacağız.
Adam geliyor bu arada sanırım.
Hadi daha.
Üzerinde yünle kapladım.
Arkadaşlar bu arada e, şunu söyleyeyim. Yeni mini game videosu için e, kaç like olsun Yalçın?
Kaç like olsun? yirmi like olsun ya.
Tamam, yirmi like'da yeni mini game videosu kanala geliyor arkadaşlar. Kanka e, altının varsa bana atar mısın?
Eee alalım. Attım buraya.
Bana altın verebilirsen iyi olur.
Şu, şu yatağın üzerine yünle kaplayayım. Sonra tahtayla kaplayacağım.
Tamam. Ben de şu adamlara dalayım.
Dikkat et ama.
Tamam tamam. Ya da dur.
Gerçi üzerinde çok değerli bir şey yok.
Kanka bir tane demir kılıç alıp da alacağım.
Adam çekiyor bu arada yolu. Tamam, sıkıntı yok.
Çeksin. Biz zaten hızlı çektik ondan. Altının varsa atar mısın?
Altının beş tane atabilirim.
Tamam.
Diğer beş tane de tahta yapacağız.
Yes. Fırsattan istifade.
Kes.
Kestim. Şey adamın yatağını kır.
Elendi mi?
Önce adamın yatağını kırdım. Ondan sonra kestim.
Tamam. Yatakta çok güvenli oldu bu arada.
Oh maşallah. Kanka alsana şunları. Bir dakika. Al kanka.
Kanka bu arada yirmi sekiz şey olduğunu şunları bana versin.
Şunları al kanka.
Göğüslük nerede lan? Göğüslük yok mu Furkan?
Biliyorum göğüslüğü adamdan şey e, aşağı düştü.
Ha.
Kanka Zümrüt'e yol çeksene. Arkandan geleceğim. Sen çek bu sefer. Al. Al al.
Zümrüt'e yol yünüm yok ama.
Al al al.
Adamın yünlerini mi çaldın? Al hemen Zümrüt'e.
Çek.
Elmastan çekiyorum bu arada.
Zaten oğlum arkandayım ben, merak etme. Düştün mü?
Allah düştüm.
Ya şaka mısın ya?
Düştüm. Ne yapayım abi, tabletten zor.
Kanka yün al gel o zaman, benim yünüm kalmadı.
Tamam. Al gel.
Aslında fireball'u atsam ya arkama şöyle. Pom! Kanka adam geldi, adam geldi.
Ben bu arada benim seti çektim.
Adam geldi adam.
Ee, geliyorum yardıma.
Yardım etmen lazım bana.
Nerede lan?
Burada.
Ben de alırım onu. Attım aşağı.
Helal. Zıbam ki. Kanka git kendine demir kılıç al.
Al yün.
Git kendine demir kılıç al. Ben de zümrütü alıyorum.
Demir kılıç. Elmasım yok. Elmas yok.
Ha elmas. Tamam o zaman alma gel. Ya.
Bu arada kestiğimiz kırmızı yine geliyor. Ortaya, haberin olsun.
Ben ortadayım şu an.
Ben de ortadayım.
Kanka kaç?
Obsidyen çekelim ben.
Kanka ben ben gidiyorum kanka, beş zümrütüm var.
Bende iki var. Oradaki elmasları bana salsana ya, bir tane demir kılıç alayım.
Kanka ben şey alacağım. Bridge alacağım.
Allah! Kırmızı geldi, kırmızı geldi, kırmızı geldi.
Nerede?
Arkanda.
Hayır hayır beni atmasın. Hayır ya. beş zümrüt gitti.
Nerede lan o? Ah! Bu adam bizden ne istiyor ya? Neyse Allah'tan.
Ya oğlum bir git ya. Zaten kıramayacaksın yatağı.
Harbiden ne istiyor kanka ya?
Ya kanka. Sence ne istiyor ya?
Kırmak istiyor, onu biliyoruz da.
Bir dakika. Ben şuradan kılıç alacağım. Dur. Hemen doğduğumda Kılıç alacağım.
Ee, oyalayayım ben onu. Oyalıyorum, oyal, oyalıyorum, oyalıyorum. Adam, adam envanterine bakıyor. Dur, at, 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 atamadım.
Kanka al.
Hop, nerede lan bu? Geldim üstten. Çok az canı var. Bir kalp var. Kaçıyor.
Kaçtı.
Ortaya gidiyor.
Ya düştüm ya.
Atamadım, atamadım aşağıya. Neyse tamam gideceğim.
Tüh. Neyse yapacak bir şey yok kanka.
Senin zümrütler gitti mi bu arada?
Gitti kanka, yapacak bir şey yok ama.
Ortada birazcık zümrüt birikmiş var.
Ee, arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ee, bir, bir önceki videoya dört yüz yetmiş yedi görüntülenme almış, yani güncel olarak şu anda. Ee, ilginiz yüzün, ilginiz için çok teşekkür ederim. Yani ilk videoya göre mükemmel bir artış olmuş. Ee, teşekkür ederim yani bu yüzden. Attım aşağı adamı.
Tamam. Kırmızı değil mi yaptın yine?
Kırmızılı geliyordu, attım kanka. on tane zümrütüm var, geliyorum.
Senin demir kılıcın var mı? Alsana.
Yok kanka, demir kılıcım.
Ben de gidiyorum bir ortaya.
Şunu upgrade edeceğim ama.
Oğlum oha, bu sefer de kırmızılı elmas set çekmiş.
Hay.
Hadi bakayım.
Ya büyük ihtimal o çocuk toolbox bu arada.
Aynen. Ve bize dalmaya geliyor. Elmas kılıcı da var. Oh mis abi.
Elmas kılıcı da imkansız. otuz, otuz, otuz iki tane nasıl biriktirmiş o?
Gel lan buraya. Oğlum ben seni ben seni normal elle attıysam böyle de atarım lan.
Bir dakika kanka. Ben bir şeyler alacağım.
Ben şunun altını kırayım direkt. Aynen. Gel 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 gel. <laughs> Öldüm. Adam geliyor. Elmas baltası varsa net toolbox'ta zaten de.
Elmas baltası, elmas balta yok zaten oyunda.
Göstermiyor. Evet işte o nedenle zaten. Ya da. Hop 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 hop.
Kanka köprüdeyken en azından.
Neler yapıyorsun sen? Köprüde bekleyip aşağı atacağım adamı. Bekle. Yanıma.
Ama sen birazcık
Ee, yan mor base'e gitti o arada. Ben bir tane kılıç alayım ya. Demirim var mı? Yedek demir.
Kanka kırk sekiz tane var ama adamı öldürmek için e, Dragon Ball aldım. Senin zırhın var mı demir?
Tamam. Ee, zincir var.
Tamam.
Helal. Hemen kılıç çekip geliyorum.
Gel şunu iki kişi keseriz ancak.
Hop, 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 hop. Geldim geldim.
Ee, kanka yardım et.
Destek lazım değil mi?
Evet. Öldüm.
Adam çok güçlü ya. Ve geliyor. Yok. Mor base'de ne yapıyor adam?
Eşya topluyor tabii. Aşağı atmaya çalışacağım.
Ben de geliyorum. Bari dur şu altınları bırakayım da toplaya toplaya.
Kanka adam geldi, Ender Pearl attı.
Geliyorum.
Ya kanka adam Ender Pearl attı. Görmüyorsun hiç ya.
Ben şeye gidiyordum ya. Arkasından bir tane daha kırmızı geliyordu. Ona gidiyordum.
Kanka ben full kaçacağım.
O adamı görmedim.
En azından üçüncü olalım.
Aynen. Zaten kanka bir takım daha bir takım daha elense üçüncüyüzdü.
Kanka kaçamıyorum ya. Kanka öldüm. Öldüm öldüm. Kanka ee, şey olduk.
Biz
Adını unuttum ya. Dördüncü olduk. Yapacak bir şey yok.
şu elmas setliği görmedim ben. Şu atmış herhalde. Öbür adama gittim arkasından demir setli bir tane geliyor.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Bir turda The Bridge atıp videoyu kapatalım mı?
Olur.
Bu video Bedwars videosuydu normalde. Ama bir turda The Bridge oynayalım bakalım.
Madem kazanamadık telafi edelim.
Ya normalde arkadaşlar cidden e, yani çok iyi oyuncular değiliz ama yani en azından ben bu videoda ilk üçe gireriz diyordum. Olmadı, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda e, sizlerle birlikte belki isterseniz daha güzel sonuçlar yakalarız bence.
Olur. Ben korumadayım.
Sen savunuyorsun. Sen savun.
Ben savunuyorum. Uzaktan da oklayacağım biraz. Hop, attım birini aşağı okla. Atlayabildim mi?
Al, atladım atladım. Arkadaşlar bu arada The Bridge'de de çok iyi sayılmayız ama bir şeyler yapabiliyoruz en azından. Ya Bedwars'tan daha iyi.
En azından P V P'miz Bedwars'a göre daha iyi. O değil de adam ne biçim yol çekti lan. Atlan aşağı.
Ya ben oynadığımız zaman Yalçın'la mesela ben şeyim, e, gidiciyim. Yalçın koruyucu oluyor. Defans oluyor. E, ama mesela adamlar şu şekilde yol çekip gidiyor ya.
Aynen.
O zor. Yalçın koru. Ben öldüm.
Korumaya çalışıyorum da adam ne biçim yol çekti lan. Helal olsun.
Kanka adamın yolundan gideceğiz o zaman biz de. Çok kolay.
Aynen. Öbür yoldan ben biliyorum.
Sen gitme ama.
O yoldan sen koş.
Sen gitme, ben gideceğim.
Ha bu arada sen ip aldın mı?
Evet evet.
Hayır ya, aşağı düştüm.
Atlayamazsın, atlayamazsın, atlayamazsın.
Yalçın koru.
Korumaya çalışıyorum.
Ya Yalçın ya. Kanka görevimi korumam ki ya.
Atla.
iki sıfırdan üç iki yenilmeyelim ya.
Kanka adamlar ne biçim geliyorlar ama iki ve bir atıyorum burada.
Tamam aldım. Huh. Güzeldi.
En azından birinci olduk.
Aynen.
Tamam.
<laughs> Birkaç emote da atalım. Tamam, güzeldi. Ee, Yalçın ben çıkış yapıyorum kanka. Haberin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yanlışlarımız varsa yorumlarda düzeltirseniz çok sevinirim. Ee, ve bir sonraki videoya bir takipçimi almak istiyorum. Ee, yani eğer Bedrock Edition'ınız varsa, eğer Bedrock Edition'ınız varsa lütfen e, bana nickinizi yazın.
Lan başa gittik lan.
İsterseniz gelirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Frutti kaçar.
Görüşürüz.